Subaşı haber edince hemi işleri öteleyip tiz vardım huzurunuza. Tabii kadı hazretlerini bekletmek yakışık almaz. Söyleyeceklerinizi demeden evvel benim bir maruzatım olacak kadı hazretleri. Müsaade buyurursanız kadılık makamıyla birlikte sünnet çağına varmış şehirde ne kadar fakir ve yetim sabi var ise cümlesini sünnet ettirmek isterim. Hem bizim hem geçmişlerimizin ruhlarına sevap olsun diyorum.
Âlâ Dilaver Bey, âlâ. Hayır adına ne var ise geri durmayız evelallah. Maşallah daha evvelki hayırlarınızda işitmiş idik. Allah kabul buyursun ve dahi ziyade etsin.
Allah razı olsun kadı hazretleri. Hayır, hepimizin hayrı olacak inşallah. Fazla lakırdı ettim, af buyurun.
Şimdi sizi buraya mevcut Ketuda'nın azledildiği haberini vermek ve dahi yeni Ketudalık meşveretinin başlayacağını bildirmek için çağırmış idim.
Kethüda, yani eski kethüdamız Tuğrul Efendi için üzülürüm elbet. Sert adam idi. Ama severdik şahsını. Hayrı ve dahi faydası çoktur Bursa'mıza. Ama vazifesini
Vazifeler geçici, makamlar kalıcıdır. Mühim olan hayır ve dahi ihya adına ne ettiğimizdir. Şimdi önümüze bakalım. Yakında yeni ketudamızı seçeceğiz biiznillah. Siz de ona göre hazır olasınız.
Allah nasip eder de kethüda olur isek, hem ticaretimizin ihyası için hem de Bursa'mızın emniyeti için ter dökeceğiz inşallah. Malum siz buraya geleli çok olmadı. Ama biz buraları iyi biliriz. Haddimize değil elbet ama sizlerin de bir emri olur ise can baş üstüne.
Madem buraları bilirsiniz, size bir sualim olacak. Karacalardan tımar sahibi Ödemiş Ağa'yı tanır mısınız?
Tanırım elbet. Hayrola inşallah.
Nasıl bilirsiniz zatını?
İyi bilirim. Ama hırsı ziyadedir. Ne yapacağı, ne edeceği belli değildir. Bundan mütevellit çarşı esnafını da zora sokmuşluğu çoktur.